İşte Sonos Playbar duvar montajının nasıl kurulacağı. Öncelikle kutuda ne olduğuna bakalım. iki duvar montaj braketi, bir su terazisi, dört vida kapağı, iki M beş vidası,
Dört duvar vidası.
dört dübel ve bir montaj şablonu. Bu kurulum için gerekli araçlar şunlardır. Şimdi farklı duvar tiplerinde nasıl işaretleme ve delme yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle mezurayı kullanarak T V'nizin merkezini bulun. Sonra montaj şablonunu T V'nin altına yerleştirin. Ardından şablonun hizalamasını kontrol etmek için su terazisini kullanın. Daha sonra delme için vida deliklerini işaretleyin. İşte farklı duvar tiplerinde alçıpan, ahşap kiriş, kontrplak ve beton nasıl delme yapılacağı. Duvarınızı nasıl deleceğinizi daha iyi anlamak için videoyu istediğiniz zaman durdurabilirsiniz. Şimdi duvar montajı ve soundbar'ı kurmaya devam edelim. Öncelikle sağlanan duvar vidalarıyla duvar montajını sabitleyin. Ardından vidaları sağlanan vida kapaklarıyla örtün. Daha sonra güç kablosunu soundbar'a bağlayın. Son olarak soundbar'ı duvar montajına sabitleyin. Ve işiniz bitti. Daha fazla kurulum videosu için web sitemizi veya YouTube kanalımızı ziyaret edin.